Arkadaşlar, bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız.
Arkadaşlar, bugün sizlerle
Arkadaşlar, kaldığımız bölümden devam edeceğiz. Free the Cat'te kalmıştık. Kediyi yakalayacağız şimdi. Ben bu bölümü biliyorum. Benle başlıyorum. Devam ediyoruz.
Evet.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Şimdi arkadaş
Kediyi sakladı herhalde. Duyamadık sesini tam.
Aa, ne?
Miyavlama geliyor.
Yukarı bir çıkalım. Nerede o? Aşağı katta mı? Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayınız.
Yukarıda.
Yukarıda.
Ama aşağı iniyordu.
Evet.
Evet, aşağı iniyor mutfağa.
Evet, aşağı. Ben kedinin nerede olduğunu biliyorum.
İşkence şeyinde.
Aynen. İşkence şeyinde. Ama kediyi biz yakalayınca hemen bize doğru koşuyor.
Anahtarı.
Kediyi biz bulunca hemen bize doğru koşuyor. Yani kedi alarm mı veriyor ne?
Anahtarı bulmamız gerek. Anahtarı bulmamız gerek şimdi.
Ya boş ver anahtar.
Evet.
Anahtar mı bulacağız?
Evet.
Bathroom. Siz diyorum.
Arda öldü.
Şimdi bu anahtar da
Oradaki çivileri nasıl sökeceksin?
Heh, bak şurada. Burada değil. Yok. Nerede? Ha? Dur. Yanda yanda.
Tom tom yanında.
Arkada arkada.
Şu tarafa bak. Yukarı çıktı eyvah.
Tamam, ne yapıyor?
Ay. Açılmıyor. Şimdi basalım mı? Basalım mı?
Kediyi alalım. Kediyi alamadık.
Arkadaşlar aldık anahtarı. Değişmiş bu ya. Kedinin orada olduğunu gördüm ya. Kedi oraya mı çıkacak?
Biz de içeceğimizi bir içelim. Ve artık başlıyoruz arkadaşlar.
Yukarıdan aşağı kovalıyor.
Kovalıyor. Neyse bir şey olmaz.
Buradan çıkamaz zaten.
O oradan çıkamıyor ki o noob. Baksana hemen eve giriyor. Aha bu ne?
Evden buraya gelmeye çalışıyor.
Bu ne?
Bayrak.
Almanya var. Amerika bayrağı.
Hı.
Ya geliyor, geliyor lan.
Amerika.
Türker geliyor şu an.
La mı? Buradan aşağı atlarım. Benim için sorun değil.
Aşağı atlarsan canım.
Olmaz.
Çabuk Türker artık yap.
Hadi.
Evet.
Türker odayı geçtim galiba.
Hala nasıl kovalıyor?
Punish you, little rascal.
Geçmedi.
Türker ya arkamdakini alman gerek. Çivileri atmak için şeyi alman gerek.
Bizi kovalayan kim?
Cat.
Gel gel.
Geliyor.
Aldım kedini.
Aşağı atlayamıyorsun Türker. Bir dönmen gerek.
Ben yaparım. Bir Mrs. Dick'in biz kim?
Geliyor. Geliyor. Hayır. Açayım mı?
You come that naughty cat.
Ve böyle de yeneriz.
Will find out.
Dansımızı da ediyoruz. Tamam. Next diyelim. Öbürünü oynayalım.
Arkadaşlar Serdar'a verdim. Şimdi Türker bana veya Çağlar bana tarif edecek. Şunlardan birisini alalım mı?
Hayır.
Yok boş ver. Onlar videolu.
O Wednesday Dans.
Videolu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bu dondurma.
Ha?
Funky Far Creature.
Anladım.
Ha, doğum günü pastasına bir şey mi yapacağız?
Doğum günü pastasına şey yapacağız.
Peki zile bas kaçtı?
Evet, acı sos yapacağız.
Aynen.
Acı ekleyeceğiz.
Acı değil. Bas o, hayır.
Mumuna başka bir şey koyacağız. Mumunu başka bir şey koyacağız mumuna.
Kaç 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 kaç. Şunu gelene kadar alarm var günler saatler.
Bak ben şöyle bile yapabiliyorum.
Oraya girme şimdi.
O şimdi dışarıdayken. Evet şimdi.
Let's Bell again.
Evde.
Aşağı inmen gerekiyor senin.
Ha,
Mutfağa girer mi oğlum?
Bak.
baga girdi. Baga girdi.
Ha baga girdi.
Aynen.
Baga girdi.
Ya oradan atlayamıyorum.
Evet.
Baga girdi.
Hızlıca yap Serdar.
Tıtırı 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 tıtırı.
Bak. Bak şunu al.
Ha evet. Bunu ona ekleyeceğiz.
Aynen.
Evet, mumunu değiştireceğiz.
Bunu al, bunu al. Bas, bas üstüne bas.
Tamam.
Bell again.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şuna girelim. Şuna, şuna. Evet.
Hastası tam şeyde.
Girdi. Eve girdi.
Yukarı çıkacak mutfaktan. Neyse.
Kaç kaç kaç.
Şuradan çıkarım.
Dur dur, mutfağa mı girecekti?
Dur şimdi yukarı çıkar filan. Hemen şey olmuyor.
Hayır hayır, buraya doğru geliyor.
Buraya geliyor, buraya geliyor.
Kiler.
Aferin size. Şimdi bir de killer'a geliyormuş var ya.
Enerji içeceği varsa al. Enerjimiz azalmışlar.
Aha.
Nereye şu an?
Nereye gidiyor bu? Killer'a mı gidiyorsun?
Hayır.
Tamam.
O killer değil ki, kiler. Evet kiler.
Hı. Ya oğlum nereye gidiyorsun? Hadi bir şöyle.
Şöyle değil, şöyle. <laughs>
Aha bir tane de bant alacağız.
Bas.
Evet arkadaşlar, koli bandımızı da aldık. Şimdi bu nereye geliyor?
Ne yapacağız?
Oraya bak. Aa yine takılı diyecektim. Aa dışarı çıkıyor, dışarı çıkıyor.
Ha ben biliyorum. Ya bir şey. Tamam. Ha dışarı çıkıyor mu? Bak ne yapacağımızı ben biliyorum, hatırladım. Havai fişeği şeye koyacağız, pastaya.
Tamam.
Mumuna koyacağız,
Pasta nerede?
Çık.
mumuna.
Evet.
Ya orada değil.
Orada.
Ha nerede?
Orada değil.
Orada değil mi?
Salonda bak. Salonda, salona getireceğiz.
Aynen salonda. Oradan atlayamıyor.
Salonda.
Atlayamıyor.
Hızlı ol.
Takılı kaldı.
Takalım mı? La.
Takılı kaldı.
Hadi tamam, hızlı yapalım.
İşte pasta.
Aa.
Ha, orada koli var peki.
Hep.
Boş ver.
Tamam.
Bas bas üstüne.
Tamam, şimdi şunu
Koliyi al.
üzerine koy.
Kaç. Kaçması benden. Aldım.
Koş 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 koş.
Time to party.
Şey yapamadım artık.
Girdi.
Ve bu da fırlatıyoruz arkadaşlar. Yuhuu.
Zafer.
Şimdi Yap bakalım o güzel doğum gününü.
Happy birthday
Bak. Evet, havai fişeğimi patlatıyorum. Çok güzel bir doğum günü olacak diyor. Üflediği anda bum.
Oy.
Al sana pasta. Şimdi dırıt dırıt ve yeniyoruz. Ve yeniyoruz. Next diyoruz arkadaşlar Erdem'de.
Arkadaşlar şimdi bakalım. Bu televizyon seyrediyor.
Bana ver.
Bam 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 vuruyor.
Ha diyor.
Lan biz televizyonu kırmıştık. Yenisini almış. Vay zengin vay.
Dur sakin.
Evet ya şimdi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Erdem'in kusuruna bakmayın.
Aha yukarıda. Erdem bak yukarı çıkıp şimdi.
Yukarıda değil. Yukarıda.
Yukarıda.
Erdem. Televizyon olduğu yerde değil mi?
Yukarıda Çağlar.
Evet.
E şimdi ne yapacağız?
Ya televizyonla bir şey.
Ha fişini çekeceğiz galiba.
Ha aynen. Bu bölüm birazcık karışık.
Ya.
Çek.
Çekilmiyor. Bas.
Erdem orada. Adam
Yukarıda yukarıda.
Favorite show.
Erdem al.
Find the Spider diyor. Find the Spider.
Evet.
Find the Spider diyor.
Ya, örümcek mi bulacağız ki?
Aa, kitabın içine örümcek koyabiliriz. Şimdi direkt kaç.
Ha beni görmüyor. Girme Erdem.
Ne yapıyor?
In my
Oha lan evleri.
Arkadaşlar yandı Erdem.
Şimdi
Tekrar oyna diyoruz. Çağlar'a geçiyoruz.
dur.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu bölüm biraz zor çıktı.
yok hayır hayır da Çağlar oynamak istemiyormuş. Bunu bir dahaki bölüme bırakalım dedim. Bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zile de basın. Videomuzu ilk gören siz olun. Yorum da yazın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.